Ben Kezi kanalından herkese selamlar. Bütün kamp severler haydi buraya. Şimdi size harika bir video içeriğiyle geldik. Kamp yaparken hız mı yoksa konfor mu seviyorsunuz? Decathlon'un iki popüler çadırının karşılaştırmasını yapacağız size. Sağ tarafımda Decathlon'dan almış olduğumuz 2 Seconds Easy Fresh and Black var. Sol tarafımdaysa konforuyla dillere destan olan Arpenaz Family 4.1 Fresh Black çadırımız var. Hadi bakalım. Şimdi sizlere bunların karşılaştırmasını ve genel olarak özelliklerini sayacağım. Adından da anlaşılacağı gibi 2 Seconds Easy Fresh and Black çadırımız 2 saniyede kuruluyor diyebiliriz. Kurulumu oldukça basit. Detaylı kurulum videosunun linkini aşağı bıraktım. Kurmak için buradaki tuşları kullanıyoruz. Bu sayede sadece 2 saniyede çadırımızı ayağa kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışındaki serüvenimiz çadırı gerdirmek amacıyla ip ve demirleri çakmamız gerekiyor. Diğer çadırımıza bakacak olursak bu çadırımızın kurulumu biraz zahmetli ne yazık ki. Bu çadırda yaklaşık 45 dakikada kuruluyor arkadaşlar. 2 Second Easy Fresh and Black çadırımızın toplaması kurmak gibi çok basit. Saniyeler içinde yine buradaki tuşlara basarak toplayabiliyorsunuz. Ama ne yazık ki konfor severler için Arpenaz Family 4.1 çadırı toplamak da kurmak kadar zahmetli oluyor arkadaşlar. 20 dakikanızı alıyor diyebilirim. Arpenaz Family adından da anlaşılacağı gibi aile çadırı. Bu çadırda 4 kişi konaklayabiliyorsunuz. 2 Second Easy modelinde ise sadece 2 kişi konaklayabiliyorsunuz. Ayrıca 2 kişi bir çadırda kaldığınız zaman alanınız çok dar oluyor. Eşyalarınızı koymak için ayrı bir yeriniz pek olmuyor. Eşyalarınız oldukça az olması gerekiyor. Yoksa çadırın dışında kalabilir. Ama Arpenaz Family'de ev konforu var. Hem ön odası var hem de yatak odası bölümü var. Biz çoğu zaman mutfak eşyalarımızı, ayakkabılarımızı, masamızı ve sandalyelerimizi ön yani salon bölümünde bırakıyoruz. Arpenaz Family 4.1 Fresh and Black çadırı 10,5 kilo kadar ağırlıkta arkadaşlar. Biraz büyük bir hacmi var çantasının. Araçsız bir şekilde eğer kamp yapıyorsanız taşıması gerçekten çok zor olacaktır. Ama 2 Second Easy modelinde ise taşımak oldukça basit. Çünkü en fazla 5 kilo ağırlığında oluyor. Sırtınızı atıp Sırt çantanıza koyup çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Günübirlik kamp yapmak için de oldukça uyumlu. Bunu aynı zamanda bence sadece kamp olarak da düşünmeyin. Deniz kenarında vakit geçirmeyi seviyorsanız ya da çocuklu bir aileyseniz çocukların uyuyabilmesi için rahatça güneşin ışınlarından korunabilmesini istiyorsanız 2 Second Easy modelini öneririm. Hem kurmak çok basit, güneşten koruması var, havalandırmaları da var. Bu sayede içerisi de gayet fresh oluyor arkadaşlar. Arpenaz Family 4.1 çadırımız 1.90 yüksekliğinde olduğu için ayaktayken özellikle ön kısımda üzerinizi değiştirmek ya da çadırın içerisinde vakit geçirmek oldukça keyifli oluyor. Hatta çadırın salon kısmına soba bile kurabilirsiniz. Çadır tam bir yaşam alanına dönüşmüş oluyor. Fakat 2 Second Easy modelinde boyu 1.10, biraz üst değiştirmek falan oldukça zorlayıcı oluyor. Oturarak ya da böyle uzanarak falan üzerinizi değiştirmeniz gerekiyor. O yüzden bir tık kamp yapmak eziyetli geçiyor arkadaşlar. İkisi de şiddetli yağmurdan koruyor ve rüzgara karşı dayanıklı bir çadır yapısı var. İkisi de Fresh Black özellikte. Bu sayede güneş ışınlarından korunuyorsunuz. Sabah uyandığınızda güneş ışınlarını içeriye almıyor. Black özelliğiyle de içerisi ilerleyen saatler olmasına rağmen karanlık kalıyor. Fakat 2 Second Easy modeli biraz küçük yapıda olduğu için içeride böyle bir iki kişi kaldığınız zaman bunaltıcı bir hava olabiliyor. Ama tabii ki buna şöyle bir çözüm var. İki kapılı bir sistem yapılmış. Bu iki kapılı sistem sayesinde kapılarını açıp tül sineklik var. Yine black kısmında kalıyor o. Yatabilirsiniz. Kapalı kaldığı gibi bir karanlık durum olmaz. Arpenaz Family 4.1 daha geniş bir alan sunuyor. İki odalı diyebiliriz. Ön tarafta salon, arka tarafta yatak odası bölümleri var. Fakat 2 Second Easy modelimizde ne yazık ki sadece bir tane oda var. Yani bu odayı da uyumak için kullanıyorsunuz. Arpenaz Family 4.1'in daha dayanıklı bir yapısı var arkadaşlar. Çünkü demir çubuklu kurulum yapılıyor. 2 Second Easy modelinde ise otomatik bir kurulum var. Otomatik kurulum olduğu için içerisine böyle şemsiye şeklinde bir yapı kurmuşlar. Bu yüzden bozulmalara karşı biraz daha ne yazık ki dayanıksız. Ama 5 yıl garantisi var diye biliyorum. Bu konuda birazcık şanslıyız. İnşallah kimsenin 2 Second Easy model çadırı bozulmaz arkadaşlar. Biraz hassas davranmak gerekiyor. O otomatik yapıya dikkat etmek gerekiyor kurarken ve toplarken. Diyelim ki kamp alanına gittiniz. Bir bastınız otomatik kurulum noktalarına, çadırınız açılmadı. Ne yazık ki kamp alanında bu çadırın mekanizmalarının bir yedeği yok. Yani çadırınız bozulduysa yandınız demektir. Ancak bayiye gönderip garanti kapsamında yeniletebilirsiniz. Fakat diyelim ki Arpenaz Family 4.1 ile kampa gittiniz ve kampta herhangi bir şey geldi başına demir çubukların. Bu demir çubuklar için yedek parçalar koyulmuş. O parçalarla arızalanan noktaları tamamlayabilirsiniz. Biz 2 Second Easy modelini 5300'e aldık. O dönemde küçük bir süreliğine indirime girmişti. Şu an 7200 küsurlarda. İlerleyen dönemlerde ne olur bilmiyoruz. Arpenaz Family 4.1 çadırda 10,5-11 bin lira arasında. Ama artık aralarındaki fiyat farkı biraz azalmış durumda. Şu an 2 Second biraz daha bütçelere uygun gibi görünüyor. Hangi çadırın sizin için daha uygun olacağını kamp deneyimlerinize ve kamp tarzlarınıza göre karar verebilirsiniz. Mesela şu an iki çadırın ikisini de kullanıyoruz. Diyelim ki uzun bir dönem bir yerde kalıp kamp yapacağız. O zaman Arpenaz Family 4.1 çadırımızı yanımızda alıyoruz. 3 ve üzeri günler için Arpenaz Family bizimle birlikte geliyor. Ama diyelim ki hafta sonu bir yerlere kaçamak yapacağız ya da festivallere gideceğiz. Bir gece ya da iki gece kalacağımız bir kamp yapacağımız zaman da 2 Second Easy bizimle birlikte oluyor. Buna açıkçası iki geceden fazla ben <laughs> dayanamam. Çünkü dar yerlerde biraz yapamıyorum. Beni zaten ilk olarak Arpenaz Family almaya iten şey de bu dar yerde kalma fobisiydi. Aşağıda linkini bıraktığım videoda içerisinin genişliğini de görebilirsiniz. İki kişi rahatça kalabiliyorsunuz. Ailenizle veya arkadaşlarınızla geniş, konforlu bir kamp yapmak istiyorsanız evimdeki rahatı ben tatilimde de ararım. Çok çadırda sürünüyormuş gibi bir kamp yapmak istemiyorum. Ben lüksüme, konforuma düşkünüm diyorsanız Arpenaz Family 4.1 çadırı kullanabilirsiniz. Benim için kurulum vaktimi almasın. Ben pratik şekilde kurayım, pratik şekilde toplayayım ve çadırımı hafif şekilde her yere götürebileyim diyorsanız da 2 Seconds Easy model sizi hiçbir şekilde üzmeyecektir arkadaşlar. Seçiminiz size kalmış ya da bizim gibi ikisini birden alıp tatilinizi yapabilirsiniz. Her iki çadır da farklı kamp türüne özel imkanlar sunuyor arkadaşlar. Siz kendi kamp tarzınıza göre ikisinden herhangi birini seçebilirsiniz.
Aynı zamanda belki bizim bilmediğimiz ama tıpkı bu iki çadır gibi hem konfor hem hız açısından güzel farklı markalarda çadırlar vardır. Onların önerisini de yorumlarda lütfen bize yazmayı unutmayın. Herkese harika bir yaz, harika bir kamp deneyimi diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bu tür videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiler.